Abi yanlışlıkla uçaktan atladım ya.
Oyunculuk bizimden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Battlefield üçte e, kuleden atlıyoruz. Buraya çıktık. Değişik bir fantezi olsun diye de atlayacağız.
Tamam oğlum, yanlışlıkla uçaktan atladım ben.
Atlarken de size gösterelim dedik. Yanımda şu öküz Emre var. Şu an vurduğum Zenci Niga.
Aa biri geldi.
Aşağıda Bay Bionic var. E, Novel Shell'i tanımıyoruz. Fromangar var. Harbinger Soul var. Yani Theo ile Melih var.
Aa beyler sizi tarıyorum şu an, belli oluyor mu?
Ha, Bay Bionic geldi mi? Tamam be.
Ay.
Di- Abi biriniz geçebilir şu an bize.
Abi Bioni'yi dışlayalım ya. Atlarken kuleye çarptım öldü.
Hayır hayır dur.
Aa.
<laughs> Harbinger gel. Harbinger gel.
Durun beyler, atlamayın.
Oğlum ya Fromangar ya Harbinger, ikinizden biri gelsin çabuk.
Ben geliyorum.
Oğlum o nasıl bir jet kullanma ya?
Bu ne lan böyle? Bakta mı kaldın abi sen, ne oldu?
Şey diyeceğim. Ben P S N'de
Hadi bindim bindim. Bindim. Ama az aşağıdayım.
Ya nah gelirsin oğlum oraya.
Oğlum hadi Fromangar gel hadi.
durun, bekleyin bekleyin. Bekleyin helik...
Dur dur vurun pezevenge vurun. Dur, kimde R P G var? Şey kim? Bay Bionic vur lan şu Melih'i.
Gelirim abi size.
Öldü öldü.
Beyler durun. Ben helikopteri aldım geliyorum.
<laughs> Oğlum helikopteri niye alıyorsun?
Allah aldım ha.
Işınlansan rahatsız mısın sen?
Işınlanamadım. Böyle.
Tam öl o zaman.
Ya ne öleceğim? Bekle.
Ya abi şu Melih'i vur.
Şimdi gelirken bizi de düşürürsen dalarım.
Abi Melih niye beni vuruyor?
Ne oluyor lan?
On dört canım kaldı.
<laughs> Al işte. <laughs> Düştün mü lan?
Öldü.
Yalnız.
Oğlum bir şey diyeceğim. Beni kim vuruyor?
Geri zekalı. Yine kuleye mi çarptın lan yoksa?
Ay yine düştüm.
Abi tamam öl öl gel. Işınlanıp gelin çabuk.
Bunlar fantazi yaşıyorlar bak ya.
Abi bak Novel Shell gelecek, hepimizi öldüreceğiz sonra öldürecek sonra söveceğiz herife bak.
Evet.
Gel.
Ölüp ölüp doğuyorum.
Lan hayır. Yapamadı. Kesin yapamadı.
Ne oluyor ya? Vur vur vur.
Uçup gitti.
Beni pezevenk.
Aa suicide attım beyler, yanınıza doğacağım, bekleyin.
Evet abi.
Düşmedi lan herif.
Bay Bionic geldi tamam. Sen de gel, dört kişi atlıyoruz beyler hadi.
Ay Bionic acıları çocuğu lan.
Dur geliyorum.
<laughs> Lan geliyor anasını.
Bir dakika bekleyin orada, geliyorum. iki bir.
Hadi geliyorum. Lan.
Hadi ya.
Hadi, neyse.
Hadi be.
Selamünaleyküm beyler.
Geldin mi? Tamam beyler. üç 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 deyince atlıyoruz tamam mı?
Hadi bir.
bir iki.
Şu taraftan bir dakika bir dakika bir dakika.
Evet.
Şu taraftan kanki, şu taraftan.
Lan.
Şuradan beyler.
Hadi.
Şuradan atlayın bak.
Aynen aynen.
Attım şeye bomba attım.
Tamam. bir
Durun ben de geliyorum lan, durun bekleyin.
Bir.
Hadi bir.
iki
Üç.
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 Atla burada.
Atlayın lan! <laughs>
Abi ben öldüm.
Aaaa!
Ben öldüm.
Nasıl açacağız oğlum paraşütü lan?
Space.
Hepsi space.
Ha tamam.
Geliyorum lan.
Sıkıntı yok. <laughs> İndi.
Enes üstündeyim.
<laughs> Birisi öyle öyle düştü.
Enes üstündeyim. Geliyor. Kanki geliyor. <laughs> İnemiyorum lan.
Gel canım.
Paraşütü bıraktım. Hayır bırakamadım. Paraşütü nasıl bırakıyorum?
Falan
Beyler son kez deneyelim, olmazsa bit bitirelim videoyu.
Aa.
Yalnız hepimiz yukarıda, yukarıda adam kalmadı.
Oldu mu?
Evet ya, o, o kötü oldu. Gideceğiz şimdi helikopterle bir daha deneyeceğiz.
Hadi abi Beyze gidelim. Beyze ben süreceğim helikopteri ya.
Sen sen.
Ben sürdüm az önce, çıktık işte ne güzel.
Beş kişi helikoptere, dört kişi helikoptere binelim mi?
Ha?
O harbi deneyelim ha.
Nasıl bineceğiz lan?
Önüne atlayacağız işte helikopteri.
Ya
Pervane kesebilir ama.
Abi ben kendimi öldürecek hiçbir aletim kalmadı ya.
düşersiniz, olmaz. Düşersiniz. <laughs>
Ha speech yaparım. Ya da nasıl yapayım?
Çok iyiydi yalnız ya kuleden atla. Neyse.
Ben de suicide yapacağım ya. Bekleyin beyler orada.
Ne yapıyoruz, helikoptere biniyoruz mu?
Evet helikopteri arıyorum işte ben.
Hayır.
Sen jetle çıkmaya çalış gene. Biz çık biz Emre ile çıkarız, sıkıntı yok.
Aa birisi jet.
Ben jete biniyorum.
Emre beni bul Emre.
Ben jetten indim. Bir dakika beyler.
Ben seni almaya geliyorum şu anda havalandım çünkü.
Durun ene e, şey bekle ben geleyim Emre.
Geldim.
Emre altındayım.
Emre geldim, buradayım.
Emre altındayım.
Emre buradayım. Emre Emre in in Emre in.
Emre. Emre kanka altındayım.
Neredesin abi?
Bekle bekle beyler, ben de helikopterin üzerine tırmanmaya çalışacağım, bekleyin.
Tamam da Emre inerse. Heh.
Ha bekleyin orada Emre, hareket etme.
Ben indim, ben indim, bir dakika çok az kaldı.
Tırmanamazsın abi, öyle olmaz öyle.
Bence de olmaz. Evet biz, biz, biz gideriz ya, biz gideriz, sıkıntı yok.
Ya deneyelim, in aşağı bir. İn aşağı. Oğlum altındayım.
Oğlum bak çarparsan dalarım. Lan!
Ya yine yapamadım ya.
Yaklaş yaklaş. Yaklaş in. Bir dakika gel daha serbest iniş. İniş serbest, in in in. Tamam bekle.
Çık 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 yukarı çık yukarı yukarı yukarı. Yukarı yukarı.
Binemeyeceksin abi. Ya şeyi kesecek ya da öleceksin yani.
Hadi görüşürüz kanki.
Lan.
Gidek kanka, gidek hadi. Heh.
Abi tepeye indireceğim, helikopteri indireceğim ya, niye indireceğim?
Aynen hadi. Bu zor bir şey olacak abi,
Para...
Aa öldüm lan.
hadi gayret.
Lan sakalı kaldı ya.
Manzara çok iyi abi şuraya ya. Şu, şura çok iyi bence. <laughs> Yanıyor.
Bunu feneri şeye devirebiliyoruz biliyorsunuz değil mi?
Evet en son devriliyor. Hatta en son dak ama şey yapmamız lazımdı, o çok geç. Tam devrilirken üzerinde olsak. <laughs>
Of muazzam olur.
Neredesiniz?
Olacak mı? Olacak mı?
Enes yapacağım lan dur.
Hadi.
Vallahi yapıyorum.
Hadi. Hadi.
Hadi. Hadi be.
İn, in, inemedim. Lan!
Ben iniyorum galiba.
<laughs> Am
Abi inmeyeceksin. Ben helikopteri indireceğim.
Oo.
Mevzu o ya.
<laughs> Çakıldım lan ben.
Yoksa yükselip gel gel havada alacağım lan seni.
Helikopter var, binelim mi?
Babayı alacağız.
Ha sen değilsin abi.
Ben buradayım bak, aşağıdayım.
Lan geri geri git. Lan geri git.
P S N alttan pompalıyla sıkan benim bak.
Geldim sendeyim Emre.
Altındayım hemen.
Ya gittim ya almadım.
Aşağı insen alırım. Alırsın beni.
Enes seni almayacağım abi biliyor musun?
Beni vuran kim ona bana.
Yapamazsın abi, yapamazsın. <laughs>
Cantanı tarıyorum beyler şu an.
Hadi be.
P S N.
Lan!
Abi iniyordum tam.
Oha!
Allah belanı senin.
Oha! Duruma bak! Allah belanı versin.
Öldüm ya.
Helikopter ters döndü.
Böyle yapacağım ben.
Tam yapıyordum. Ön ucundaydım. Kafayı çarptım. Nasıl oldu?
Oğlum son kez hadi deneyin ya.
Helikopter ya.
Aslında na na şey yapsak daha iyi olabilirdi ya. Keşke birimiz abi sniper olsaydı oraya atardık şeyi, herkes ışınlanırdı.
Durun beyler, ben Süper Hornet'i koydum. Koydum. Aldım Süper Hornet'i, uçuyorum.
Ben bir şey olup geliyorum. Neydi onun adı?
Hayır.
Aynen sniper olup geliyorum. Hemen bir kendimi patlatayım. Çünkü oraya koyarsak ikide bir atlarız iki üç kere. Herkes sniper alsın abi zaten ne olacak sniper. <laughs> Sniper satılır. Sniper gel.
Ki alana bir bedava.
Durun beyler, az kaldı. Yenilirim şu an.
Tamam, beacon'ım var işte. Radyo beacon değil miydi? Aynen.
Falan çarptı.
Ya yine aşağısına indim ya.
Beyler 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 çok yakınım, çok yakınım beyler.
Evet beyler bekliyorum.
Çok yakınım, çok yakınım. İndim. Vallahi indim. Beyler indim.
Neye lan? Hadi.
İndim. Vallahi indim.
Işınlanıyorum o zaman dur. G G G at bombayı, at bombayı. <laughs> Wow.
Abi öldüm.
Şaka yapıyorsun değil mi?
<laughs> Öldüm öldüm. Abi havaya bomba atıyordum, öldüm.
Ya abi manyak mısın ya? Neyse dur ben Em- Emre'ye ışınlandım, sıkıntı yok.
Neyse yapmadım. Neyse ben Süper Hornet'e biniyorum, bir de beacon alayım. Tamam.
Emre yavaş yavaş tamam, sakin sakin abi.
Tamamdır beyler, hallediyorum ben. Ben de artık. Artık burası oldu.
Abi bilgisayarın sesini bir
<laughs> Çok güzel ama. Hadi hadi. Bindim, geldim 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 geldim.
Devam. Devam. Yukarı.
Gelin beyler, gelin beyler, gelin beyler.
Enes ben de geliyorum.
Gelin beyler, kurdum hatta şeyi de kurdum.
Ya abi helikopteri bırakayım.
Tara tara tara.
Tarasan da bir şey fark etmeyecek ki.
Bir de birlikte vuruyormuş ya.
Oğlum öldürme öldürme. Öldürme lan.
Öldür öldür öldür.
Ya abi şaka mısın sen ya?
Ya hadi be.
Tamam beyler, sıkıntı yok, bu sefer ben iniyorum.
Ben altına indim.
Beyler gelin gelin şeye gelin. Benim yanıma gelin ki Melih'i vuralım. Enes gel abi. Melih'i vuracağız. Enes.
Vuramıyoruz ki abi. Ve sesin az geliyor Emre.
Gel.
Sesin, sesin çok az geliyor.
Tamam.
Emre'nin sesi az geliyor.
Melih'i vuracağız. Geldim Enes.
Tamam geldim.
O ben değilim.
Tarafta. Vur abi vur vur.
Ah.
Lan aşağı düşüyor aşağı. Emre atladı. Emre atladı Melih. Emre atladı.
O ben değilim oğlum.
Abi kaçırdım, lanet olsun ya.
Tamam yukarı çık yukarı çık.
O ben değilim oğlum. Bekle bak.
Nerede abi? Gelip bizde taşak geçiyor.
Yukarı çık abi hadi gene binelim bak. Son kez atlayacağız, bitireceğiz videoyu hadi.
Giriyor mu lan o?
Abi lanet olsun ya.
Oğlum ne yapıyorsun?
Abi.
Hadi çık. Ya tam yukarıdayken ben kendimi bıraktım zaten, oradaydım. Şeyi de kurdum, geldi gerizekalı Melih öldürdü beni.
Doğru
Evet. Çoktan geçtik lan.
Yukarı çık hadi.
Mal.
Ben size dedim abi karşı takıma geçmeyin diye.
Çoktan geçtik, geçemiyoruz artık. Geçemiyoruz.
Hadi abi yukarı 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 yukarı.
Beyler doğunca beacon koyun.
Yavaş. Ta ya ben öyle yaptım, Melih kırdı işte.
Ya Melih mal mısın?
Evet senin gibi mal burası.
Evet, trip.
Bir...
<laughs> Yukarı.
Bindim.
Lan salak.
Lan bilmedim. Sensin lan salak mal. Gecem beynini salağa geldi.
Yürü yürü tamam yürü. Emre birazcık daha ileri git, gözünü seveyim, ne yapıyorsun sen ya?
Abi havalanıyor o arada gidiyor.
<laughs> Fantezi mi yapıyorsun anlamıyorum.
Hadi lan.
Oha! <laughs>
Emre'nin ama.
Ulan var ya abi ya.
Abi ya ben çok pis indiriyordum onu oraya şu an.
Evet. <laughs> Ama o kadar beklenmez ki, gerizekalı mısın anlamıyorum ki. Ben jetle deneyeceğim dur.
Harika yapıyor şeref.
Jetle deneyeceğim ya.
Hayır abi kesme olmaz.
Oğlum ben jetle yaptım demin.
Bu kadar yukarı yeter. Ben şu an bekliyorum.
Ulan kuleyi göremiyorum. Kule nerede?
Lan aşağı in aşağı aşağı in.
Ay jet geldi.
Ya gene sınırlı bölge geldi. Sınırlı bölge.
Helikopter bekliyorum gel.
Gel.
Kule nerede lan?
Beyler tamamdır geliyorum.
Ne yapabiliyor musunuz? İlk kuleye geçen kazansın.
Lan lan.
Kuleyi gördüm. Kuleyi gördüm. Bayağı yükselmişim yalnız. İnsanlık dışı.
Sen babayı gördün kanki.
<laughs> Kuleyi gördüm ama bayağı yükselmişim. Lan bana çarpanın var ya.
Biri yanıma respawn yapsın çünkü ben Melih'i vuracağım ya.
Yürü git.
Melih gel buraya.
Kule nerede lan? Abi bu kule de var ya, dalga geçiyor yemin ediyorum ben.
Beyler yanına spawnlanın paraşütünüzü açın.
Az önce şurada olan kule şu an yok.
Bak indi aşağı tam mı vurmaya çalışıyor. Ben yer miyim lan?
Hadi hadi. Lan hadi be çarptım. Gene aşağı sana indim.
Beyler bir...
Ah. Hadi. Ben sniper olayım da. Cevat gelir bana.
Ulan indim ineceğim. Ya abi yapma bunu ya. Uf inemedim anasını. Ya üf at, atla ya.
İndim. Düştüm, düştüm şaka mı bu? Düştüm ya yemin ediyorum düştüm.
<laughs> Oğlum kimse yapamıyor bunu.
Ben
Yo abi helikopteri aldıktan sonra bende sıkıntı yok ya. Bekle. Bu gerizekalının biri geldi bana girdi ya orada.
<laughs> O bendim.
Beyler bir Bay Bionic veya Herbin, Her, Her, Harbinger biriniz geçebiliyorsunuz. Biriniz bize geçebiliyorsunuz. Geçin istiyorsan bak sonra trip atma.
Ben buradayım.
Ben ha helikopter geldi zaten.
Geldi mi ha? Beni de al. Bak kanka yukarıdayım, düşüyorum şu an.
Başka jet tamamladım. Jet havada kaldı lan.
Geldim, aşağıdayım bak. Hemen bir, bir adım ilerle, in aşağı. İn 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 in.
Beyler bir konu kurdum tamamdır.
Buradayım bak, buradayım gel.
Beyler çıktım, bir konu kurdum.
Ha çıktın mı? Bak gene ölürsen dağıtırım ki beni. Ha çıktı aynen.
Kim vuruyor ya?
Gel.
Abi yapmayın bak, tamam yeter artık.
Evet abi hadi bir kere daha atlayacağız ya topu topu. Gel.
Lan niye basamıyorum ki şu an?
Gel.
Beyler bir konu kurdum, bir konu çıkın.
Ha kurdun, evet görüyoruz.
Abi bak vurmayın, canımı sıkmaya başladı.
Vur.
Abi vurmasana.
Ya Melih pislik bir insansın kanka.
Ben vurmadım amına koydum salak.
Tamam lan bekle. Ben, beyler ben Melih'i vuruyorum tamam.
Oğlum ben vurmadım diyorum, bir şey yapmıyorum
Javelin
Evet ya Melih'i avlayın abi, bayağı Melih'i avlayın.
ben de vurdum. Lan oğlum ben oynamıyorum ki ya. Bu girdi bilgisayara.
Stinger alıyorum.
Ben bir girip girip çıkıyorum.
Yürü abi çabuk.
Katıl Emre.
Hadi Emre yaparsın, inanıyorum.
Bak abi motorları durdur oraya inmeyi.
Hadi. Hadi. Hadi sol yap. Sol yap. Sol olmadı. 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 Olmadı.
Beyler geliyorum yine size gireceğim.
Oğlum ameliyat gibi lan.
<laughs> Hadi. Hadi yaparsın. İnanıyorum. Yaparsın. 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 Ya
Emre sana bir haberim var.
Olmadı.
yapamadık. Ama buradayım. İstiyorsanız buradan atlayak. O kadar da alçak değil yani sonuçta.
C S oynayan adamın evini polis bastı lan.
Beyler gelin. Şeyi kurdum. Kurdum gelin. Kurdum gelin. Gelin kurdum.
Ben bu helikopteri buraya indireceğim.
Beyler gelin hadi son kez atlayacağız ya hadi.
Hadi.
Atladığınızda e, paraşütü açma, hemen açın.
Evet ben direkt direkt kamikaze atacağım ya yere.
Hadi lan abi durmuyor durmuyor. Onun tepesinde durmuyor. Düşüyor lan.
Ya oğlum gelsenize.
Onun tepesinde durmuyor.
Ben geliyorum Enes havadayım kanka. Tepene bak.
İkon koydum, şey koydum. Tamam da oraya gene geçemeyeceğim kanka, biliyorsun değil mi?
Belli olmaz.
Aynen adam.
Hadi be.
O gerizekalı kimdi?
Hadi belki katılamadım.
Aha yapabilir belki lan, dur.
Ah.
Dur. Ha olmaz olmaz, çok gittin. Çok gittin hem de.
Dönmüyor ya dönmüyor şu kafayı yiyeceğim.
Gittin gittin tamam gittin <laughs> gittin. Oha oha.
Ne yapıyorsunuz lan?
Teoman.
Beyler hadi bekliyorum sizi.
Teo.
Gelin.
Hadi
Geliyorum ya.
Teo.
lan loading diyor beş saat.
Ne ne var ne?
Senin e, okul numaran geçerli mi hala?
Bilmiyorum.
Abi benim geçerli değil, e-okulda açamıyorum.
E okulda değil ki onlar zaten. Bak.
E-okuluma giremiyorum.
Ulan iki dakikalık video oldu on dakikalık video ya.
Aa, evet ya yeni okul numarası şeyde yazıyordu.
Hadi. Ha.
O neydi acaba?
From hangar tamam aynen from hangar. Şeyin, şey diğeri nerede? Ha gel abi hadi.
Ben mi?
üç. Sen de gel istiyorsan da gelebilirsen.
De selam aleyküm.
Ha Harbinger de geldi. Bir tek Bay Bionic yok.
Selam.
Bir dakika beyler bir şeye bakacağım ben.
Ama ben gelirsem beni öldürmeyin ha.
Beyler bakın bak ne düşürdüm aşağıya bakın.
Ha.
E buraya ben de gelirim amına.
Tamam beyler neyse bir.
Durun beyler benim alet.
Bir dakika, bir dakika ben de geliyorum.
Nasıl geleceksin lan? Beyler bakın şu ateş ettiğim tarafa doğru, tamam mı?
Ha gördüm. Beyze doğru değil mi?
Ha bizim base'e doğru aynen.
Hadi hadi bir.
Bay Bionic gelecek, dur Bay Bionic gelecek.
Ben geberdim. Düştüm ama paraşüt açmayı unuttum.
Oo hadi hadi hadi. hadi.
Atlayalım mı o zaman Bay Bionic?
Bir, iki, üç.
Cevat atlıyoruz. Atla abi, atla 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 atla.
Ne oldu lan?
üç atla lan atla <laughs> atla.
Aa!
Lan sen de atla öküz.
Ben paraşütü açmayacağım. Ben paraşütü açmayacağım.
<laughs>
Aa!
Gel Teo atla.
Aa.
Biriniz orada kalın.
Aa, şeyi koyduk zaten oraya, sıkıntı yok.
Beyler ben paraşüt açmayı unuttum.
Ben ben de açmayacağım, direkt gömdüm.
Ben açmadım. Ben açmadım. <laughs> Çok pis gömülüyoruz ha uzaktan görünce.
<laughs> Beyler gelen atlasın, gelen atlasın.
Tamam atlıyorum lan! Allah belanı versin. Aaaa! Şu.
Gelen atlasın çabuk, gel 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 gel. Gel From Hangar üç deyince bir iki üç
Bir dakika. Beacon'u nasıl kırabiliyoruz?
dört dörde bas. üçe veya üç veya dört. Evet abi şey gitmiş.
Hayır.
Kur.
Konu bir daha.
Kurdum beyler.
Kurdum ben. Tamam.
Hadi gel.
bir iki üç.
Hadi.
Vallahi.
Allah.
Sakarya! Paraşütü at, açan el hadi orospu çocuğu.
Ama.
Öldü.
Açtım ben.
Son kez atlayalım, bitiriyorum.
Yo videoyu bitirme, sürekli atlayalım.
<laughs> Oğlum onu.
Al.
Atlamadan önce bana söyleyin, ben de oradan hazır atlarım chatten.
Ha. Ee, tamam atlıyoruz işte şimdi.
Dur bekle, bekle. Bir dakika bekle.
üçe kadar say sayacağız yani bir saniye.
Gel lan gidelim.
Bu C dördü patlatan en adi ne olsun abi?
Al sana gelirsen orospu çocuğu.
Hangisi? Lan.
Al.
Şu C dört mü? Dur bakayım.
Evet.
Oğlum bak gene şey yok.
Ben de C dört. O base alıyor.
Ha tamam. Bay Bionic'i bekliyoruz.
Hadi beyler.
Bay... Ne yaptın lan sen öyle?
Oha. Tamam beyler, kurdum radyo beacon'u.
Beyler bir, iki, üç.
Bir, iki.
<laughs> Allah!
Allah! Ekber! Aa! Aa! Elim.
Beyler ben paraşütü açtım, size sıkıyorum.
Ameliler.
Yanlışlıkla açtım ya paraşütü.
Aa selam.
Ee, ameliler, ameliler, ameliler.
Selamlar.
Son kez atlıyoruz abi hadi.
Ben atlamayayım.
Nolele biri aşağı C dört atıyor.
Düşmedi lan bir şeyler.
Bak şey e, e, Melih ne yap biliyor musun?
Oğlum kim aşağıya C dört?
Sen aşağı at abi C dörtleri. Ben tam inerken patlat C dördü.
Ee, pat denedim öyle hiç patlamadı burası.
Aa aynen aynen.
Olmuyor mu? Bana yapıştırabiliyor mu? Yapıştıramıyorsun değil mi? Öyle bir imkanın yok.
Bir deneyeyim bak. Olmuyor. İçinden geçti.
Dur bir şu an <laughs> patlatabiliyor mu? Onu bir denesen. Oğlum fazlasıyla atma. En fazla alttan atıyorsun zaten.
Biliyorum öyle yardırırım.
Sakın patlatmayın. Sakın patlatma. Patlatabiliyor musun? Bir dene.
Evet.
Tamam o zaman at kanka. Ben tam indiğimde patlat, tamam mı? Ben sana patlat dediğimde.
Nereye at?
Ben sana patlat dediğimde.
Buraya mı?
Hayır hayır aşağı at, aşağı. Aşağı.
Başka ettim lan o zaman. Başka bile olmaz.
Öldüm.
Oğlum ben bilerek atladım oğlum, yanlış anlamayın. Aşağı gitmem lazım.
Tamam hadi.
Emre. Sen nereye gittin, nereye, nereye patladın?
Oğlum atladığınız zaman paraşütü açabilir misiniz? Ben havada sizi vurayım.
<laughs>
Aş aşağı kattaki kuleye bindim.
Harbinger ne yaptın? Yaptın mı? Oğlum birazcık ileri git lan, dibine kur demedim. Bak o en son o patlak olan yere... Lan beni öldürme.
Patlak olan yer nerede?
İsmail'i konuşmaya alsanıza.
Allah düştüm lan.
Ha işte oraya kur.
Buraya.
Ha.
İyi.
Birazcık şuradan atlasam gelirim oraya. Tamam hazır mısın?
Lan harbi.
Atladım.
Atlayınca kuracağım.
Kanki patlat.
Aa, lan bana.
Patlat patlat. <laughs> Olmadı bekle. Neyse tamam. Tamam abi, videoyu da burada bitiriyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Gereksiz abi.